Sineksiz bir yaz için gece gündüz kapsamlı çalışma. Halkın sağlıklı ve konforlu bir yaz geçirmesi için tüm ekipleri seferber eden Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın liderliğinde 20 ilçede 56 araç, 75 ekipman ve 150 personelle haşereyle kapsamlı mücadele sürüyor. Turizm cenneti Balıkesir'de özellikle yaz aylarında ortaya çıkan sivrisinek ve karasinekle mücadele kapsamında Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı ekipleri 20 ilçede detaylı çalışma sürdürüyor. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın'ın liderliğinde tüm ilçelerde gündüz larva mücadelesi, gece ULV çalışmalarını gerçekleştiren ekipler vatandaşlardan gelen taleplere anında müdahale ediyor. Ocak ayından itibaren yenilenen ekipmanlarla larva ve kışlak mücadelesini başlatan ekipler 56 araç, 75 ekipman ve 150 personelle özellikle sivrisinek ve haşere oluşumuna sebep olan tüm alanlarda ilaç uygulamaları gerçekleştiriyorlar.
Ocak ayından itibaren yenilenen ekipmanlarımızla birlikte haşereyle mücadele çalışmalarımız kapsamlı bir şekilde aralıksız olarak devam etmektedir. Vatandaşlarımızın yaz dönemini daha huzurlu ve mutlu geçirmesi için çalışmalarımızı tüm hızıyla sürdüreceğiz.
Belediyemiz yani sağ olsun ilaçlama konusunda çok faydasını görüyoruz. Sabah, akşam yani günlük iki tur burada ilaçlama yapılıyor. Sineklerden bu şekilde kurtuluyoruz yani. Başkanımıza teşekkür ederiz emeklerinden dolayı, emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ederiz.
Şu an ilaçlama gayet güzel. Son zamanda ilaçlama çalışmaları hızlandı. Biz de takip ediyoruz.
Şu anda azaldı. İyi gördüğüm kadarıyla ileriki aylarda, sıcak aylarda sinek yoğunluğu olmaz. Hem kendimiz hem çocuklar açısından, sağlık açısından daha rahat ederiz.